Merhabalar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. Bakanlık ve kamu kurumları memur alım ilanları açıklandı. Hemen detaylara geçiyorum. İçişleri Bakanlığı ile başlıyorum. 7 branşta 10 personel alımı var. Özellikle Ankara'da gerçekleştirecek sözleşmeli personel alımı diye habere devam etmiş kamu personeli alım.com. Başvuruları arkadaşlar 24 Şubat'la 2 Mart tarihlerinde 2 Mart günü 23.59'a kadar kariyer kapısı üzerinden yapılıyor. İşe alım kariyer kapısı cibiko.gov.tr adresinden başvurularınızı yapabilirsiniz. Hemen detaylara geçeceğim. Haberin sonuna bakıyorum. Başvuru kılavuzunu da koymuşlar. Resmi gazeteyi açıyorum. Evet, resmi gazeteyi açtım. İçişleri Bakanlığı Bilgi Teknolojileri Müdürlüğü'nde bünyesinde istihdam edilmek üzere sözleşmeli bilişim personeli alımı yapılıyor. Pozisyonları sayacağım şimdi size. Kıdemli veri tabanı uzmanı pozisyonda ücret tavanının 5 katına kadar bir kişi. Kıdemli sistem uzmanı ücret tavanı 5 katına kadar bir kişi. Kıdemli siber güvenlik uzmanı 5 katına kadar bir kişi. Kıdemli .NET yazılım geliştirme uzmanı 3 katına kadar 2 kişi. .NET yazılım geliştirme uzmanı 2 katına kadar 2 kişi. Sistem uzmanı 2 katına kadar 1 kişi. Test analiz uzmanı 2 katına kadar 2 kişi. Toplam 10 kişi alınıyor arkadaşlar. 4 yıllık lisans mezuniyeti isteniyor. Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği bölümleri ya da denkili kabul edilenler ve bunların dışında kalan yine 4 yıllık fakültelerin mühendislik bölümlerinden Fen Edebiyat ve Eğitim ve Eğitim Bilimleri fakültelerinin bilgisayar ve teknoloji üzerine eğitim veren bölümleri ile istatistik, matematik, fizik bölümleri ya da denkliği kabul edilenlerden başvurular kabul ediliyor. Ama bu son saydıklarıma sadece ücret tavanı 2 katına kadar olan pozisyonlara başvuracak olanlar başvuru yapabiliyorlar arkadaşlar. Ayrıca da ücret tavanının 2 katına kadar olanlar için en az 3 yıl, 5 katına kadar olanlar için olan pozisyonlar için de en az 5 yıllık mesleki tecrübe isteniyor arkadaşlar. Evet, başvuruları söylemiştim. 24 Şubat 2 Mart tarihlerinde demiştim. Türkiye.gov.tr'den şifrenizle başvuru yapabiliyorsunuz. Ayrıca hemen bakıyorum sınav bilgileri, başvuru sonuçlarının değerlendirilmesiyle ilgili neler var. Sınav sonuçlarının başvuruları teknik ve özel şartlardaki konuları kapsayacak arkadaşlar sınav konuları.
Yazılı sınav 18 Mart'ta İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı Çamlıca Mahallesi 122 Sokak No 4 Yeni Mahalle Ankara adresinde yapılacak. Sözlü sınav 25, 26, 27 Mart'ta İçişleri Bakanlığı Bilgi Teknolojileri Genel Müdürlüğü Toplantı Salonu'nda İnönü Bulvarı No 4 A Blok Kat 2 Bakanlıklar Ankara adresinde yapılacak arkadaşlar. Sınav sonuçlarının ilanı da hem yazılı hem sözlü sınav www.içişleri.gov.tr adresinden ilan edilecek. Buradan takip edebilirsiniz. Henüz başvurular açılmadığı için ilanı kariyer kapısında göremezsiniz. Kamu personel alım.com'un haberinin linkini açıklamalara bırakacağım. Burada bütün özel şartları da görebilirsiniz. Diğer ilan Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Başkanlığı'nın 10 kamu memur alımı arkadaşlar. 10 kişi alınıyor. Kamu personel alım.com yine haberi yapmış. Aşağı iniyorum, bakıyorum neler var diye. 17 Mart tarihinden 4 Nisan tarihine kadar saat 17'ye kadar başvurular E-Devlet üzerinde Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Başkanlığı Kariyer Kapısı Kamu İş Alım'dan ya da İş Alım Kariyer Kapısı Cibiko.gov.tr'den yapılacak arkadaşlar. Haberin sonunda yine başvuru kılavuzu var. Resmi gazeteye bakalım. Evet, resmi gazeteyi açtım. 9. dereceden 10 fon uzman yardımcılığı ataması yapılacak. Yazılı ve sözlü giriş sınavı yapılacak arkadaşlar. Şartlarda da fon uzman yardımcılığı bilişim sınavı denmiş. Üniversitelerin 4 yıllık eğitim veren mühendislik, fen, edebiyat, iktisat, iktisadi ve idari ilimler fakültelerinin bilgisayar yazılım, bilgisayar ve yazılım, endüstri, elektrik, elektronik, elektrik ve elektronik, elektronik ve haberleşme, mekatronik, bilgisayar sistemleri ve teknolojileri, bilgisayar sistemleri ve ağları, istatistik, matematik ve ekonometri bölümlerinden ya da denkliği kabul edilen kurumlardan mezun olunması gerekiyor. A grubu kadrolar için 2023-2024 yılında yapılan KPSS sınavında P1, P2, P3 puan türlerinin birinden en az 70 puan alınmış olması isteniyor. Ve ayrıca 2023, 2024, 2024 yabancı dil YDS sınavından da İngilizce, Fransızca, Almanca dillerin birinden en az 50 puan şartı verilmiş. Başka ne yazıyor bakıyorum. KPSS puan türlerinden başvuranların toplam sayısının 200 kişiden fazla olması halinde puanı en yüksek olan adaylardan başlamak üzere ilk 200 aday yazılı sınava çağrılacak. Eşit puan alanlar son adaylar da yine dahil edilecek. Sınavın yapıldığı, yani bu yılın 1 Ocak ayının 2025 1 Ocak'ta 35 yaşını doldurmamış olma şartı var. Devlet memuru kanunu şartlarını taşıması tabii ki gerekiyor. Ayrıca 2024 İcra ve İflas Kanunu hükümlerine göre müflis olmaması, konkordato ilan etmemiş olmaması, Uzlaşma suretiyle yeniden yapılandırma başvurusu tasdik edilmiş olmamak ya da hakkında iflasın ertelenmesi kararını verilmiş olmaması gerekiyor. Ayrıca da yine bankalarda veya aynı kanun yürürlüğüne girmesinden önce fona devredilmiş olan bankalarda nitelikli paya sahip olunmaması veya kontrol elinde bulunmaması gibi şartlar da var arkadaşlar. Başvuruları söylemiştim. 17 Mart'ta başlıyor, 4 Nisan'da bitiyor. Belgelerde arkadaşlar denklik, öğrenim belgesi, denklik belgesi, özgeçmiş, özgeçmişte adres, e-posta, telefon gibi iletişim bilgilerinin yer alması gerekiyor. Sınavda yazılı sınava katılacak adayların listesi de www.tmsf.org.tr adresinden duyurulacak. Buradan takip edebilirsiniz. Ayrıca kariyer kapısından da görüntüleyebileceksiniz. Sınav giriş belgeleri de arkadaşlar kariyer kapısından giriş yaptıktan sonra başvurularım sayfasındaki bilgiler butonuyla aday başvuru bilgileri formunu yazdıracaksınız ve bu sayfanın çıktısını alarak sınav günü yanınızda bulunduracaksınız. Sınav konularına da yer verilmiş. Bunları geçiyorum, isterseniz kendiniz bakabilirsiniz. Sınav 19 Nisan'da İstanbul'da İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kampüs İktisat Fakültesi Ek Bina 1'de Süleymaniye Besim Öner Paşa Caddesi No 17 3416 Fatih İstanbul adresinde 10-16 saatleri arasında yapılacak arkadaşlar. Değerlendirmede yine 100 puan üzerinden yapılacak ve her iki bölümden de en az 60 puan alınması ve bölümlerin ağırlıklı ortalamasında en az 70 puan olması gerekiyor. Alan bilgisi, genel kültür ve yetenek denmiş. Alan %70, genel kültür, yetenek %30 denmiş. Bakıyorum aşağıya doğru iniyorum. Farklı bir şeyler var mı diye. Evet, başka bir şey de yazmıyor. İletişim bilgisi de yazmamışlar arkadaşlar. Evet, güncel haberlere devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın arkadaşlar. Çok çok iyi bakın kendinize. İnşallah gönlünüze göre hepinizin işleri ve atamaları olur. Hoşça kalın. Bay bay.